Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 14-20 Nisan haftası Kova Burcu'nun çay falını yapıyorum. Arkadaşlar kanalımızı sevdiklerinizle önererek, paylaşarak büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına ve açıklamaya telefon numaramı bıraktım. Özel bakım için ulaşmak isteyen gönül dostlarım bana ulaşabilir. Evet, burada baktığımda Kova Burcu bir devletli bir işiniz olacak. Bak şapka direkt çıkmış. Bugünlerde ya devlette bir işiniz olacağını ya da devlete hani iş başvurusunda olduysanız veya olduğu ne bileyim devletle ilgili bir işiniz var. Bu konunun da birisinin yardımı olacak. Yani birisi bu konuyla ilgili ya bir tavsiye alacaksınız ya işte şu şöyle şöyle bir yap, şöyle şöyle bu yoldan gidersen bu işin anca öyle olur gibisinden birisinin burada size destek olacağını gösteriyor. Beklediğiniz bir para veya beklediğiniz bir eşya olabilir. Bunun da bir süresi var olduğunu gösteriyor. Bir kazın üzerine binmiş gidiyorsunuz gibi. Bir yola çıkacaksınız ama yolda bir engeliniz var. Yani aslında o engeli aştıktan sonra istediğiniz o hedefe ulaşacaksınız. Burada eşiniz veya sevgiliniz olabilir, işte hayat arkadaşınız olabilir. Bakın birbirinize bugünlerde destek olacaksınız. Yani destek olmaya çalışacaksınız gibi bir durum olacak. Birbirinize böyle bir el sıkışma, destek olmak, anlaşmaya gideceksiniz. Yani buradaki nedir? Yani emin adımlarla hareket ediyorsunuz. Doğru yolu bulmak için, kendinizi iyi hissetmek için plan yaparak hareket edeceksiniz. Belki de bu da size iyi gelecek. Buradan bir de iki kişi aileden iki kişi ayrılıp birlikte gidiyorlar gözüküyor. Yani burada belki birlikte oturdunuz, çay içtiniz, bir şeyler yediniz. Daha sonra iki kişi kalkıp ayrılıp sizden gidecek, uzaklaşacak gibi bir durum var. Yani iki kişiyle belki bir buluştunuz, dört kişi bir oturup konuştunuz, iki kişi ama biraz daha düşünceli gidiyorlar. Yani böyle tam istediklerini mi alamadılar, istedikleri bir şekilde mi olmadı? Biraz daha düşünceli gidiyorlar gözüküyor bu konuşma. Belki bir anlaşma yaptınız ama karşıdakiler tam böyle istedikleri olmamış gibi olmuş gibi gözüküyor. Evet, bir yolunuz var. Bakın bir yolunuz var gözüküyor burada.
Burada da bir mantar çıkmış. Ani gelişen bir sürpriz, ani gelişen bir teklif gelebilir yine size. Aniden gelişen bir durum olabilir, mucize olabilir, her şey olabilir. Ya da sizi aniden gelişen bir konuyla ilgili biraz daha uğraşacaksınız gibi gözükmüyor ama sizi sevindirecek bir durum olacak. Yani bir anda gelen bir teklif de olabilir. Evet. Burada da bakın kılıçlar kraliçesi gibi kılıcınızı çekmişsiniz. Yani biraz kılıcınızı çekmişsiniz. Yani çok kararlısınız. Yani çok kararlı bir şekilde ilerlediğiniz gözüküyor. Arkanızda da böyle koruduğunuz birileri var. Yani belki de bu kılıcı birilerine doğru çekmiş. Birilerini arkanıza almışsınız, onları koruyorsunuz. Koruduğunuz birileri var yani. Evet. Bir kız kulesine veya da bir yere gidebilirsiniz. Yani böyle gezmek için bir ne bileyim kız kulesi gibi olabilir. Yani bir gezmek için tarihi bir yer veya adı büyüktür, adı duyulmuş bir yere gideceğiniz gözüküyor. Gizemli bir insan var. Bakın çok gizemli bir insan var. Yani bir sır saklıyor. Bir şeyler saklayan birisi var. Çevrenizde özellikle. Gizemli, gizemli takılıyor. Bir şeyler saklıyor. Belki de kendi şahsi meseleleri vardır. Konuşmak istemiyordur. Konuşursam açık veririm diye. Biraz böyle tek başına gizemli takılıyor olabilir. Burada biraz ailevi sorunlarınız gündemde olacak. Ya ev içinde yaşadığınız bir sorun fazlasıyla gündeminizde olacak. Ya da burada ailevi bir mevzuyu tamamıyla bir gündeminizde olacak. Yani onu çözmeye çalışabilirsiniz. Veya sorunlarınız varsa onu düzeltmeye çalışacaksınız gibi bir durum var. Bu çocuklarınızla ilgili bir mesele de olabilir. Söyleyeyim. Yani bu zaten aile demek de onlar da karışıyor. Bu onlarla da ilgili bir konu, mesele olabilir. Bu konu tahmin ettiğim kadarıyla kıskançlıktan olacak. Yani kıskançlıktan çıkan bir kavga da olabilir, tartışma olabilir, bir konu büyüyebilir. Bu kıskançlıktan çıkacak gözüküyor bu mevzu veya bu konu.
Bakın burada da yine iki kişi karşılıklı bir konuyu konuşuyorsunuz. Yani burada biraz daha böyle bakın bir de burada hastanız da olabilir. Söyleyeyim, böyle uğraştığınız bir durum da olabilir. Karşı karşıya gelip bir yemek yiyebilir, birlikte karşı karşıya gelip bir geçmişle ilgili konular konuşabilirsiniz. Özellikle gibi gözüküyor. Evet. Böyle ya da karşılıklı bakın birbirinizle yani dışarıdan da bak insanlar çok fazla var. Böyle bir burada insanlar var ama yani dışarıdan insanlar komşularınız olabilir veya ne bileyim dışarıdaki insanların da ya da bu dönemde tanıdığınız insanların sorunları olabilir bakın. Onların da kendi problemleri, kendi sorunları gözüküyor gibi geldi bana. Evet. Bakın burada da mukadderet geldi arkadaşlar. Alın yazısından var olan kaderin getirdikleri yazgıdan kaçınılmaz. Yani belki de bu süreçte yaşadıklarınız biraz alın yazısı olabilir. Biraz kadersel olabilir. Yani bunlardan kaçınılmaz. Yani bunlar er geç yaşayacaksınız, göreceksiniz. Olacak şeyler olacak yani. Benim makine coştu. Güneş kartı çıktı çok şükür. Bakın çok güzel. İyileşmek. Kendinizde rahatsızlıklarınız varsa iyileşeceğiniz gözüküyor. Karanlıktan aydınlığa çıkacaksınız. Hayatınızda zorluklar var. Evet, biraz uğraşıyorsunuz. Ailevi sorunlar da var. Demek ki bu durumda aydınlığa çıkacak. Egosal benliğinizi korumak, içgüdü. Biraz içgüdünüzle hareket edin. Egonuza da dikkat edin. Egonuz sizden önce gitmesin. Egonuzun kurbanı olmayın bu süreçte diyor. Egoya dikkat edin diyor. Özellikle. Maske. Evet, destenin altında da. Bakın, herkesin bir sorunu var ve herkes bir şeyler gizliyor. Gizemli kişilerin çok olduğunu söylemiştim. Birileri maske takıyor bugünlerde. İki yüzlülük, sahte gülüşler. Aslında mutlu değiller, mutluymuş gibi gözüküyorlar. Veya sorunları var ama kimseye anlatmak istemiyorlar, göstermek istemiyorlar. Siz de olabilirsiniz. Bu karşınızdaki kişiler de olabilir, söylüyorum.
Yüzünü gülüp arkandan farklı düşünceler. Yani belki de insanlar sizin yüzünüze gülüyor bu süreçte ama arkanızdan dedikodunuzu yapıp sizin hakkınızda çok farklı düşünüyorlar. Aslında size göstermedikleri yüzleri var dedi burada. Ya da siz de bunları bu süreçte anlayabilirsiniz de olabilir, söyleyebilirim. Birilerinin belki de bu dönemde maskesi de düşebilir. Gerçek yüzü ortaya çıkabilir. Bununla karşılaşabilirsiniz gibi bir durumda yaşayabilirsiniz ve belki de diyebilirsiniz. Gerçekten pişman oldum. Bu insanlarla oturdum, yedim, içtim, işte sohbetler ettim, işte konuştum, işte dertleştim. Belki kendimden bir şeyler anlattım. Belki de pişman olacaksınız. Gerçekten gerçek yüzlerini görünce ben ne yapmışım dedim veya bu insanlara nasıl bu kadar güvenip sırrımı verdim deyip belki de bunun bir pişmanlığını yaşayabilirsiniz gibi de gözüküyor. Ama güneş kartı inşallah bu durumların iyiye doğru gideceğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.